Hadi hadi hemen saklan çabuk. <laughs> Evet biliyorum. Bana teşekkür etmek için sabırsızlanıyorsun.
Evet.
Çünkü seni o adamların elinden kurtardım. Kafesten de çıkardım. Bu yüzden... Ha? <laughs>
Biz havada mı uçuyorduk?
Aa,
Kıyafetler.
aa, aa. <laughs> Sanırım bayıldığın için rüya falan gördün sen. Bence iyi bir doktora gitsen çok iyi olacak. <laughs>
Lambaya girmeden önce o kıyafetleri giymiştim. Sonra da ha, ha, kıyafetler lambanın içinde. Ha? Ama lamba tatlı belanın yanında. Ne yapacağım ben?
İyi ama bu kadar çabuk Bağdat'a nasıl gelebildik?
Aa, bu, bu, bu kadar çabuk derken?
Aa, Bağdat ormandan en az iki yüz kilometre uzakta. Bu çok uzun bir yol ama bizim Bağdat'a gelmemiz çok kısa sürdü.
Aa,
Benden bir şey saklamıyorsun değil mi?
aa,
Söyle. Bana cevap ver.
Sana cevabı ben vereyim.
Peki sen kimsin?
Ben...
o mu? O arkadaşım Cino. Aa, biliyor musun? Bizi kurtarıp buraya kadar o getirdi.
Arkadaşın Cino mu?
Hı hı.
Evet.
Bu iyiliğinin karşılığını asla ödeyemem. Teşekkür ederim.
E, teşekkür etmene gerek yok Bayan Tatlı Bela.
Ne? Bayan Tatlı Bela da ne demek?
E, evet. E, sahip. E,
Aa, şey...
beyefendi bana isminizin e, Bayan Tatlı Bela olduğunu söylemişti.
Aa, oh, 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 oh.
E, ne oldu?
Ben gidiyorum.
Ah, hey, bekle. Ah, bu senin.
Gidiyor.
Anne! Anne! Anne!
Alaaddin?
İyisin değil mi anne?
Oğlum bu sefer anneni çok beklettin ama.
Evet, bu sefer işler biraz uzun sürdü.
Aklın her zaman işinde değil mi? Bak, yüzün bir gecede solmuş oğlum. Yoksa hiçbir şey yemedin mi? Sana hemen bir şeyler getireyim. Cino?
Anne!
Ben sana çok kızgınım.
Ha? Neden?
Haber vermeden nereye gittin bakayım ha?
Aa, aa, beni affet anne, bir daha olmayacak.
Söz mü?
Ee, söz, söz. Ee,
<laughs>
Anne, kapı neden bu halde?
Hı. Dün sen gittikten sonra
Kırın kapıyı! Hadi, hadi kırın şu kapıyı!
Size kiranızı getirdim.
başımız derde girdi. Gerçekten de çok büyük bir dert. Neyse ki o adam bir melek gibi ortaya çıktı.
Sana bir şey yapmadılar değil mi anne? Seni yalnız bırakmamalıydım. Ama anne, sana parayı gönderen o adam kimdi? Söylesene anne.
Babandı oğlum. Bir adam babanın yaptığı evi, evi kiralamış oğlum.
Ne?
Evet.
Bizim evimiz mi?
Hı hı.
Bizim evimiz mi vardı?
Evet Alaaddin. Evimiz gerçek bir mutluluk ve sevgi yeriydi.
Burası bizim mutluluğumuzun yanıp kül olduğu yer.
Anne, peki bunu bana daha önce niye söylemedin?
Nasıl söyleyebilirdim? Mutluluğumuzun yanıp kül olduğu evi mi söyleyecektim?
Anne, ben senin oğlunum. Hem üzüntünü hem de mutluluğunu paylaşmalısın. Lütfen anlat anne.
Bundan yirmi sene önceydim. Bağdat sınırını baban koruyordu oğlum. O yüzden sarayda büyük saygı görüyordu. Hatta baban sultanın gözdesiydi. Bir gün sınırda devriye gezdikten sonra çok yorgun döndü. Bu yüzden erken yattı. Ona yemek hazırlamak için mutfağa gidince birdenbire rahatsızlandım. O sırada yatıyordu. Ben de ona haber vermeden doktora gittim. Ama bunun onu son görüşüm olacağını tahmin edemedim. O gün doktora gittiğimde karnımda seni taşıdığımı söyledi. Bir an önce babanın yanına gidip bu müjdeyi ona vermek istiyordum. Ama eve geldiğimde her şey bitmişti.
Geri çekilin.
Bırakın.
Yaklaşmayın.
Bırakın beni.
Uzak durun.
Bırakın dedim. Bırakın. Evim yanıyor. Bırakın.
Aman Allah'ım.
Yangın var. Bırakın dedim. Bırakın. Sonra öğrendim ki Kraliyet Mahkemesi babanı vatanı ihanetle suçlamış. Ama o bir hain değildi. Onun hiçbir suçu yoktu. Buna rağmen evimizi yaktılar.
İşlemediğim bir suçun cezasını çekiyorum. Hiçbir suçum yoktu.
Onu yakalayıp hemen götürün.
Beni tutuklamaya nasıl cüret edersiniz?
Sultan, Sultanımız derhal seni tutuklamamızı emretti çünkü sen bir vatan hainisin.
Ne?
Götürün şunu.
Hey, bırakın beni! Bırakın! Bırakın!
Yangın var!
Evim yanıyor!
Yangın var, yardım edin.
Çabuk olun!
Bırakın!
İçeride birisi olabilir.
İçeride biri olabilir.
Bırakın beni!
Yardım edin.
Bırakın! Hey!
Çabuk olun!
Acaba içeride kimse var mı?
Hey!
Söndürün şu yangını.
Ruhsar!
Çabuk olun!
Bırakın beni!
Çabuk olun!
Hey, bırakın!
Zavallı Ruhsar. Ruhsarıma hiç acımadılar. Ruhsarım yanarak can verdi. <laughs> Ve ben hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey yapamadım. <laughs> Sahip olduğum her şeyi kaybettim. Benim bütün hayatımı mahvettin. Ama bunun hesabını vereceksin Sultan Şaynavaz. Şimdiye kadar Ömer'in merhametine şahit oldun. Ama artık öfkeme şahit olacaksın. Ve öfkemle yok olacaksın. Aaaa!
Ama anne sen hala onun hayatta olduğunu mu düşünüyorsun?
Evet Alaaddin. Çünkü dünyada hiçbir güç babanı yenemezdi. Evden çıkmak için kendine gizli bir geçit yapmıştı. O yüzden kalbim diyor ki baban oradan geçip kesinlikle kurtuldu. Evet.
Peki neden bana bunları daha önce anlatmadın?
Anlatmadım çünkü oğlumun yaşadıklarım yüzünden acı çekmesini istemedim. Ayrıca oğlumla kendime birlikte yeni bir hayat kurmaya karar verdim. Ve bu kararımdan dolayı gurur duyuyorum oğlum. Çünkü ayaklarının üstünde duracak hale geldin artık.
Ama anne, evimiz tamamen yanmış.
Hı.
Öyle bir yeri kim kiralamak ister ki?
Ben de bilmiyorum. Bildiğim tek şey o adam Allah'ın gönderdiği bir melekti. Alaaddin. Bence hemen gidip ona teşekkür etmeliyiz. Senin karnın açtır. Gidip sana yiyecek bir şeyler getireyim. Sen de gel.
E tamam.
Demek birileri babama tuzak kurmuş. İyi ama kim? Eğer masumsa neden evine dönmedi? Bir suçu olmadığını bir şekilde ispatlardı. Şu an nerede acaba? Onun yüzünden annem sürekli ağlıyor. Aşağılanıp duruyor. Onun yüzünden hayatımız yaşanmaz bir hale geldi. Ama hayır. Annem dünyadaki her türlü mutluluğu hak ediyor. O mutluluğu ona ben vereceğim. Ama bunun tek çözüm yolu var.
O da bu lamba. Bugün bu lambayı Karadağ'daki harabelere götürmek zorundayım. Eminim orada beni bekliyorlardır. Lambayı teslim edip karşılığında paramı alacağım.
Aa, prenses, prenses. Majesteleri ayağa kalkmış şu anda kapıda. Korkudan ona kapıyı açamadım prenses. E, ya beni bir kez daha zindana kapatırsa, ya yine orada fareler beni ısırırsa. Aman Allah'ım, ben şimdi ne yapacağım?
Pidi, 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 pidi.
Ah.
Kendine gel.
Ah.
Ben buradayım. Sana hiçbir şey olmayacak. Şimdi git bir yere saklan, tamam mı?
Tamam.
Hey, ne yapıyorsun sen?
Ne bekliyorsunuz? Hemen kırın kapıyı.
Babam beni bu kıyafetle görmemeli.
<laughs> Sonra maymun portakalın yarısını alıp öbür yarısını bana verdi. Halimi bir düşünsene. <laughs>
Cinu sayesinde annemin uzun süredir ilk defa güldüğünü gördüm. Ama cin lambaya girmeli. Yoksa annem her zaman gülemez.
Duyuyor musun? Baba beni duyuyor musun?
Beni duyabiliyorsun değil mi?
Aa, evet, evet, evet sesin bana çok iyi geliyor. Bülbül inanılmaz bir şey icat etmiş.
Saçmalamayı bırak ve şimdi beni dinle. Alaaddin burada. O arkadaşı Cino da yanında. Ama Ruhsar bana onun gittiğini söylemişti. Meğer yalanmış.
<laughs> Nazmin, birine yalancı demek iyi bir şey değildir. Sen de biliyorsun ki bu dünyada kesinlikle senden büyük bir yalancı yok.
Öyle mi? Konuş bakalım. İçinde sakladığın her şeyi dökebilirsin. O ilacın etkisi geçince elime düşersin. Şimdi çok dikkatli ol.
Tamam.
Alaaddin tek başına evden çıkmadan önce ona ilacı içirmek zorundayız.
Şimdi bana bir iyilik yap. İlacı hemen getir oğlum. Sonra da ne yapıp edip onu Alaaddin'e içirmeye çalış. Alaaddin ilacı içtikten sonra bize bütün gerçeği itiraf edecektir. Biz de böylece Ruhsar'ın parayı nasıl ve kimden aldığını öğrenmiş olacağız.
<laughs> Anne, bu iş benim için çantada keklik.
Bak oğlum, bu iş hepimizin hayatını kurtaracak. Kolay olduğunu düşünmüyorum.
Peki tamam anne, sen merak etme. Bu ilaç sayesinde abim bütün gece doğruyu söyleyecek. Acaba ilacın hepsini karıştırırsam bize daha neler anlatır? <laughs> Ailemin çok hoşuna gider. Alaaddin abi onlara yalan söyleyemez böylece. Ne haber Alaaddin abi? E, Alaaddin abim nerede? Ona bunu nasıl içireceğim ki? Aa, merhaba Alaaddin.
Hadi hemen gidelim buradan.
Aa, hayır olmaz olmaz. Bak ilk defa sana güzel bir şerbet yaptım. İçsene. Daha önce böyle güzel şerbet içmemişsindir. Bunu senin için hazırladım.
Gülbadan çıkarı olmadıkça kimseye su bile vermez. Benim için şerbet hazırlamış ha? Bunda bir bit yeniği var.
E daha ne düşünüyorsun? E hadi iç şunu iç.
Eh, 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 dinle Gülbadan. En iyisi ben bunu sonra içeyim.
Ama kalbimi kırıyorsun.
Peki tamam ver.
<laughs> İç hadi iç.
Yemek hazır oğlum. Gel de yemeğini ye.
Aa, Gülbadan annem beni çağırıyor. Ver ben bunu sonra içerim olur mu?
İç ama.
Tamam tamam. Anne.
Anne, karnım doydu ama hala yemek istiyorum.
Oh, şimdi annem kendi yemeğini de Cinu'ya verir.
Ha, pekala oğlum, bekle.
Ee, anne, anne ona bu kadar çok yemek verme olur mu? Bu kadar yemek yerse hasta olabilir.
Sen sus bakayım, ona nazar değdireceksin.
Dünden beri sürekli yemek yiyip duruyorsun. Payına düşeni yemişsin zaten.
Ama
Sana emrediyorum.
emrediyorsan tamamdır.
Siz orada ne fısıldaşıyorsunuz? Hadi ye şunu oğlum.
Ee, hayır anne, aslında karnım doydu.
Ama istediğini söylemiştin, al hadi.
Uykusu gelmiş anne. Bence en iyisi hemen gidip yat sen hadi.
Peki, peki tamam.
O zaman sen ye.
Yemeği yiyip hemen çıkmam gerek. Aksi takdirde bugün de lambayı teslim edemeyeceğim.
Biraz fazla ye, bir deri bir kemik kalmışsın.
Sahip bana yemek yeme dedi. <laughs> He? Şerbet. Ben Allah'tan istedim bir göz, o bana verdi iki göz. Harika görünüyor. İçindekilere bir bak. Sanırım gül suyu ve safrandan yapılmış. Eminim bu şerbetin tadı harikadır. Ama sahip hiçbir şey yemememi emretti. Ne yapacağım? Ha? Bana yemek yeme dedi. İçme demedi ki. O zaman şerbeti içebilirim. Ama ya bu şerbet sahip içinse ne olacak? Olursa olsun mutlaka annesi yapmış olmalı. Ah. Ah. Tadına bayıldım. Ben bir cinim. Allah beni bu şekilde yaratmış. beş yüz sene boyunca bir lambada kapalı kaldım. Bu yüzden hep açım. Ben neler söylüyorum. Eğer böyle konuştuğumu duyarsa sahip bana nasıl kızar kim bilir. Ama ben her zaman doğruları konuşacağım. Asla yalan söylemeyeceğim. Eğer yalan söylersem Allah beni cehenneme atar. Alaaddin'in annesine de gerçeği söyleyeceğim. Adımın cin olduğunu bütün herkese söyleyeceğim. Ben bir cinim cin. beş yüz sene boyunca bir lambada kapalı kaldım. Sahip beni kurtardı.
Anne, sen devam et.
Hmm.
Ben hemen dönerim.
Yemeğini bitirmeden nereye? Alaaddin!
Sahip, sahip, sahip.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.